Limit elit sorular 12. soru bana diyor ki yukarıdaki f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir mutlak fx. Bakın bu fx'in grafiği mutlak fx fonksiyonunun eksi 4 4 aralığında apsisi tam sayı olan kaç noktada süreklidir diyor. Önce bir fonksiyonun mutlak fx grafiğine göre yani simetrini alalım. Mutlak fx demek aslında mantıken düşündüğümüzde diyelim ki fx yani görüntü kümem eksi ise bunu artı ile çarp yukarı çıkar diyor. Aslında kısaca x eksenin altında kalan kısımlarını x ekseniyle ayna yani simetriğini al diyor. Misal. Mesela burası eksi 1'di ya şu noktada. Demek ki burası artık artı 1'e çıkacak. 0 olduğu yerde kalacak. Yani aslında grafik bakın kırmızıyla gösteriyorum. Yukarı taşındı. Alt taraf silindi. Açıktı. Burası hala açık. Önemli olan nokta burada açıklar kapalılar nasıl taşınacak? Devam ettiğimde geldim buraya. Bu kapalı nokta bakın eksi 1'deyse yukarı taşındı. 1'e geldi. Burası kapandı. Bakın burası kapandı. Öncekinde açıktı. Bu nokta yukarı taşındı. Kapandı. Eksi 2 noktası yukarı taşındı. 2 noktasına geldi. Bakın açıktı. 2 noktasına açık olarak geldi. Bunları da birleştirdiğimde simetriğini bu şekilde aldım. Yani alt taraf artık yok. Devam ediyorum. Burada sıkıntı yok. Sonra eksi 1 noktası yukarı taşındı 1 noktasına. Açıktı. Bu da açık. Totalde ikisi de açık. Bakın biri açık biri kapalı olsa birleşir, kapalı olur. İkisi açık olduğu için açık kaldı. Sonra 4 burada kalır. Noktaları birleştirdiğimizde şu şekilde oluşmuş oldu. Alt taraf gitti. Şimdi eksi 4 4 aralığında ben sürekli arayabilirim artık. Eksi 4 noktasına geldim. Eksi 4 noktasında soldan ve sağdan limit olmadığı için sürekli değildir. Yani süreksizdir. Eksi 4'ü eledik. Devam ediyorum. Eksi 3 noktasına geldim. Herhangi bir kopma, zıplama, atlama, boşluk yok. Yani devam ediyor elimi kaldırmadan. Eksi 3 noktasında süreklidir. Virgül. Eksi 2'ye geldim. Soldan sağdan limit var ki bu noktada dahil oldu. Yani bu noktada da artık limit var. Eksi 1'e geldim. Atlama zıplama hiçbir şey yok eksi 1 noktasında. Bu noktada limit var. 0'a soldan sağdan limit değerleri farklı sonuç verdi. Yani limit yok. Limitsizse süreksizdir, bu noktayı almıyorum. 1 noktasına soldan sağdan geldiğimde aynı değere gidiyor. 1 noktası süreklidir. 2 noktasına soldan sağdan geldiğimde bakın limiti var fakat dahil değil, sürekli değil. Devam ediyorum. 3 tam sayı noktasında soldan sağdan geldiğimde hiçbir sıkıntı yok. 3 noktasında limiti var. Dahil, sürekli. 4 noktasında limiti yok. Farklı değerler, sürekli değil. Yani limiti yok, özür diliyorum. Limit yok zaten süreksizdir. 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 5 nokta var sürekli olan. 12. sorumuzun cevabı 5'tir.